Merhaba. Bu hafta üçlü bir seri yayınlamak istedik. Bu videoda eklem kaydını almak amacıyla yüz arkı transferini nasıl yaptığımızı anlatmak istiyorum. İkinci videoda bu yüz arkı transferini artikülatöre nasıl taşıdığımızı ve üçüncü videoda ise M P I kaydı yani hastanın sentrik ilişki ve sentrik oklüzyon arasındaki ilişkinin kaydını nasıl aldığımızı anlattım. Öncelikle hastanın üst ve alt dişlerinin dijital tarayıcı ile ölçüsünü alıyoruz. Daha sonra pembe mumu yeterince yumuşatarak hastanın habitüel oklüzyondaki kaydını almamız gerekiyor. Hasta open bite olduğu için kesi bö-, kesici bölgesinde biraz daha kalın mum kullanmaya dikkat ediyoruz. Ee, bu kapanış aşamasında hastanın ısırmasına herhangi bir müdahale etmeden her zaman kapattığı şekilde ısırmasını söylüyoruz. Daha sonra, e, mumu yalnızca akan sudan geçirerek kenar fazlalıklarını kesiyoruz ve buzlu suya koymadan yumuşakken tekrar kapanışı kontrol ediyoruz. Sağdan ve soldan baktığımız zaman, e, dişlerin bukkal yüzeylerinin görünmesi çok önem taşıyor. Çünkü, e, hem rahatlıkla kapanışı görmemiz gerekiyor hem de daha sonra alçı modellerimizi ya da işte dijital modellerimizi yerleştirdiğimizde herhangi bir engel oluşturmaması gerekiyor. Ve, e, daha sonra mumu buzlu suya bırakıyoruz. E, mavi mum ile açık kapanış nasıl alınır önceki videolarımızda anlatmıştım. E, aynı şekilde önce mavi mumu elli beş altmış derece sıcaklıktaki suda yumuşatmamız gerekiyor. Bu mum ile, e, yalnızca kanin kanin arası, e, kapanış alacağımız için posteriordaki ilk temas noktalarından da iki üç milimetre aralık bırakmamız gerektiği için boyutları, e, bu şekilde ayarlamamız gerekiyor. E, mumu hastanın üst dişlerine yerleştirdikten sonra alt çenesine bastırmadan yalnızca rotasyon yapmasına izin verecek şekilde yavaşça kapatmasını istiyoruz. Çok kontrollü bir şekilde sağ ve soldan, e, sürekli bakarak posteriordaki açıklığın üç milimetreye gelinceye kadar hastanın çok yavaşça mumu ısırmasını söylüyoruz. E, bu işlemi daha rahat yapabilmek için hastanın ağzına mumu yerleştirmeden birkaç defa aç kapa denemesi yapmamız, e, gerekebilir. Daha sonra mumu çıkartıp buzlu suya koyuyoruz. Mum tamamen sertleştikten sonra, e, kenar fazlalıklarını ve undercutları bir bistüri yardımıyla kesiyoruz. E, herhangi bir yükseklik kalmaması için de interdental bölgedeki fazlalıkların kesilmesi, e, bu aşamada çok önemli. Daha sonra tekrar dişlere yerleştirip mumu kapanışı kontrol ediyoruz. Artık mum sert olduğu için hasta dişlerini sıksa bile, e, daha fazla mumu deforme edemediği için rahatlıkla aç kapa yapıp posterioru kontrol etme imkanımız var bu aşamada. Daha sonra posteriordaki kapanışı almak için ikinci bir mum hazırlıyoruz. Önceden aldığımız pembe kapanış mumunu referans alarak, e, mumun, e, boyutlarını ayarlayabiliriz.
Posteriora mumu yerleştirmeden önce damak bölgesine ve, e, ve kesicilere bakacak şekilde e, bir ok çizmek artikülatörü alırken e, çok büyük bir kolaylık sağlayacaktır. Mumun da deforme olmasını e, engelleyecektir. Önde sert mum, arkada yumuşamış mumu hastanın ağzına yerleştiriyoruz. Ön taraftaki referans mum hastanın daha fazla ısırmasına engel olacağı için arkadaki mum istenilen miktarda ısırtılabiliyor. Daha sonra arkadaki mumu da çıkartıp buzlu suya koyuyoruz ve sertleşince yine kenar fazlalıklarını düzgünce bir şekilde kesiyoruz. Ve kapanıştan emin olmak için sertleşmiş mumları son kez hastanın ağzında deniyoruz. Hiç zorlamadan yine çenenin rotasyon yapmasına izin verecek şekilde aç kapı yaptırıp sağ ve soldan mumları inceliyoruz. Biz kliniğimizde yarı ayarlanabilir S M üç artikülatörünü kullanıyoruz. Artikülatörün, artikülatörün bu şekilde ağız içi çatalı var ve bunların üzerine Panadent firmasının Bite Tap isimli butonlarını yapıştırıyoruz. Bu mumlar da mavi mum gibi sertleştiğinde deforme olmuyor. Yeterince bu mumlar yumuşadıktan sonra parmak yardımıyla sıkıştırarak biraz yüksekliğini arttırıyoruz ve hastanın ağzına yerleştiriyoruz. Hastanın arkasında durup çatalın simetrik şekilde yerleştiğine emin oluyoruz. Hiçbir şekilde dişin çatala temas etmemesi gerekiyor. Daha sonra buzlu suya koyduğumuz mumlar çok sertleştikten sonra fazlalıkları ve undercutları kesiyoruz. Ve yüz arkının çatal ile birleştiren ara parçasıyla bu gördüğünüz vidayı sıkıştırıyoruz. Yüz arkının hastanın kulak deliklerine yerleşecek olan kısımlarını hem hemşirenin hem de hastanın yardımıyla kulak deliklerine uyguladıktan sonra burun tabanına denk gelecek olan kısmı dikkatli bir şekilde sıkıştırıyoruz. Burada birazcık hastanın kulaklarına baskı geleceği için çok hafif ağrı hissedebilir. Bunu öncesinde uyarmakta fayda var. Daha sonra az önce çatalla birlikte ara parçayı sıkıştırmıştık. Bunu gelip öndeki siyah bir bölge var. Buraya yerleştirmemiz gerekiyor. Ama öncesinde yüz arkının yan kollarının Frankfurt horizontalden geçmesine dikkat ediyoruz. Ve bu ara parçayı yerleştirdikten sonra bu bite tap'lerin dişlerin doğru yerlerine oturduğuna emin oluyoruz ve yine referans düzlemlerimizi ve simetrimizi kontrol ettikten sonra her şey doğru ise öndeki vidayı sıkıştırarak yüz arkı transferini tamamlamış oluyoruz. Son kontrolleri yaptıktan sonra üstteki ve öndeki yüz arkının kulaklardan çıkmasını sağlayacak vidayı gevşetiyoruz ve yüz arkının artikülatöre bağlanmasını sağlayan parçayı takıyoruz.
Taktıktan sonraki görüntü, yazıların nerede durduğu önemli. Bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Dilersek e, hastanın e, bu aldığımız mumlarla kapanışını dijital tarayıcımızla aktarıp sentrik ilişki kaydının dijital ortamda saklanmasını da sağlayabiliyoruz. Bir sonraki videomuzda yüz arkı transferinin artikülatöre aktarılmasını anlatacağız. Hoşça kalın.